Evet, A'dan Z'ye sohbet ediyoruz. Baş.
Taş kağıt makas. Hangimiz kazanırsak o zaman yapmaz. Ben başlayacağım.
<laughs> Ben başlıyorum.
Tamam.
Aldığım şeyler senin çok hoşuna gitmiyor.
Beğenen var, beğenmeyen var. Ben beğenmedim.
Canın nasıl istiyorsa öyle yapıyorsun.
Çaresizlik gibi bir şey sanırım.
Daha çok şey alacak mısın?
Evet. Alacağım.
Fakat paramız yetmeyebilir.
Gerçekten çok da üzücü bir olay değil. Ama tutunmamak önemlidir.
Hakikatler ama bunlar. Paramız yok.
Irmaktan su içmeye ne dersin?
İyi olurdu ama ırmağı nereden bulacağız?
Jale ile gidebiliriz.
Kabul edebilirim bunu.
Jale de, ay, Lale diyecektim. Jale demişim. Lale zaten geminin adı.
Mantıklı gelmedi bana.
Neden öyle dedim? Bana da mantıklı gelmedi.
<laughs> Orasını karıştırma.
Öf, ne konuştuğumuz belli değil ya.
Parça pinçik oldu bu konuşma.
Ramazan'a ne kadar kaldı? Ramazan ayına.
Sanırım 4 ay.
Şükrü Bey, siz nereden biliyorsunuz? Ezberinizde mi var?
Tabii ki ezberimde var.
Uğur getirir Ramazan.
Üzülme, sadece Ramazan değil, birçok şey uğur getirebilir.
Vallahi orasını bilmem ama bir örnek verirsen sevinirim.
Yalan söylemezsen uğurlu bir insan olabilirsin.
Zaten öyle bir insan. <laughs> Bitti. <laughs> Ya orayı izleyicilemedim.
Bu araya ne koymuşsun sen böyle? <laughs> Burada harfler vardı arkadaşlar.
Ya çok kötü yazdım. Öyle şey karalaya karalaya alelacele. Bye.